Desem ile Soru-Yorum'a hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Öncelikle bize kendinizden bahseder misiniz?
Profesör Doktor Ömür Necsan Timurcanday Özmen, İşletme Fakültesi Yönetim ve Organizasyon Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Dolayısıyla çalışma alanım yönetim ve organizasyon ve bu alanın kapsamış olduğu insan kaynakları, yönetim, örgüt, örgütsel davranış ve stratejik yönetim alanları. Üniversitemizin idari kadrolarında uzun süre çalışmalarda bulundum. Bölüm başkan yardımcılığı, bölüm başkanlığı, dekan yardımcılığı, dekanlık, rektör yardımcılığı gibi. Şu anda e, üniversitemizin Akademik ve Kişisel Gelişimi Destekleme Merkezi Müdürü olarak ve Yönetim Organizasyon Anabilim Dalı Başkanı olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda Yükseköğretim Kurulu değerlendiricisiyim ve yine üniversitemizde ve fakültemizde stratejik planlamadan kalite geliştirmeye kadar pek çok komisyonun üyesi olarak faaliyet göstermekteyim.
Peki hocam, bugün yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri ve kariyer olanakları başlığıyla birlikteyiz. Öncelikle bize yirmi birinci yüzyıl, önceki yüzyıllardan ne gibi farklılıklar taşıyor? Çünkü her yıl, yüzyıl biliyoruz ki belirli değişimleri beraberinde getiriyor, belirli karakteristik özelliklere sahip. Bize biraz bundan bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. yirmi birinci yüzyıldan söz edebilmek için önceki yüzyılın özelliklerine bakmakta yarar olabilir. Tabii her dönemi sizin de belirttiğiniz gibi kendi dinamikleri içinde değerlendirmek gerekir. Her yüzyılın kendine özgü ilkleri var, kendine özgü değişimleri var. yirminci yüzyılın özelliklerine baktığımızda genel olarak aslında yirmi birinci yüzyıla hazırlayıcı birçok değişimin gerçekleştiğini görüyoruz. Tabii ki önceki yüzyıllarda aynı şekilde, yani hiçbir yüzyılı bıçakla keserek birbirinden ayırmak mümkün değil. Her biri bir sonraki yüzyıla temel teşkil edecek pek çok değişimi, pek çok özelliği barındırıyor. yirminci yüzyılın temel özelliklerine baktığımızda yine kendisinden önceki yüzyıllar gibi birçok ilklerin gerçekleştiğini görüyoruz. Bunlar arasında ilk telefon görüşmeleri okyanus aşırı, ilk uçak, ilk helikopter, insülin iğnesi, Plüton gezegeninin bulunmuş olması, işte ilk defa kadın hakları ile ilgili çalışmaların yapılıyor olması, ilk trafik lambasının uygulamaya konmuş olması, Almanya'da ilk otoyolun olması, gibi birçok daha da fazla sayılabilecek ilkler yer almakta ve bunun yanında tabii ki pek çok siyasi ve ekonomik gelişmelere de temel teşkil etmiş. Yine yirminci yüzyılın özellikle son çeyreğine baktığımızda bilgisayarların, bilgisayar teknolojisinin, mikro bilgisayarların, internetin geliştiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla özellikle son çeyreğe bakıldığında yirmi birinci yüzyılda nelerin olabileceği, nelerin gelişebileceği ve değişimiyle ilgili pek çok ipucunu da görmek mümkün olabiliyor. bin dokuz yüz seksenler civarında hatırlarız hepimiz, özellikle insanın temel rekabet faktörü olarak ortaya çıktığı ve temel bir faktör olduğu belirtilmişti. Dolayısıyla yirmi birinci yüzyıla baktığımızda da temel faktör insan ve bu insanın sahip olduğu bilgi olarak görülmekte. Dolayısıyla eğer önceki yüzyılın son çeyreğinden bir bugüne kadar olan değişimleri ele alacak olursak yirmi birinci yüzyıl, yirminci yüzyılın son çeyreğinde özellikle hızlı bir şekilde ortaya çıkan dijital devrime dayalı olarak gelişen bir yüzyıl olarak kendisini göstermiş oluyor. Dolayısıyla yirmi birinci yüzyıl merkezinde yapay zekanın ve bunun etrafında makine öğrenmesinin yer aldığı bir yüzyıl olarak kendisini gösteriyor. Her yüzyıla isim verir bilim insanları. İşte ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ, matematik çağı, biyolojik çağ gibi. yirmi birinci yüzyılda da genel olarak değişim, bilgi ve teknoloji çağı ismi veriliyor bilim insanları tarafından. Değişim her zaman var. Bundan kaçmak mümkün değil. Her an değişim yaşanıyor. Ancak yirmi birinci yüzyıldaki değişim çok hızlı. Kendisinden önceki yüzyıllara göre aşırı derecede hızlı, kesintisiz ve çok karmaşık. Bu hız, kesintisizlik ve karmaşıklık tahmin edilebilirliği azaltıyor, öngörülemezliği ise yükseltiyor. Buna uygun bu tahmin edilebilme, edebilme ya da öngörebilmeyi arttırabilmeye uygun olarak bilgi, beceri, tutum ve davranışların geliştirilmesi gerekiyor yirmi birinci yüzyılla ilgili olarak. Bunun da temeli, bu değişimi sağlayabilmenin temeli de aslında eğitimden geçiyor. Yani eğitim modellerinin de, sürekli eğitimin de yirmi birinci yüzyılın bu hızlı değişimine, öngörülemezliğine, tahmin edilemezliğine uygun bir şekilde geliştirilmesi gerekmekte. Sürekli olarak değişen koşullar, ekonomik gelişmeler, toplumun yaşlanması giderek, çoğul uzmanlık, çoğul işlevsellik gereksinimi, yerinden çalışma olanaklarının gittikçe artıyor olması bu eğitimin daha da önemli olmasını ortaya koyuyor. Eğitimin altını birkaç kez çizilmesinin gerekliliğini ortaya koyuyor. yirmi birinci yüzyıl insanı sürekli olarak katma değer yaratmak zorunda. Sürekli olarak süreçlerle eş zamanlı çalışmak zorunda. Bunu da bilgiyi paylaşarak, takım çalışmalarını uygulayarak, değişimleri söylemden çok eyleme dönüştürerek, sinerji yaratarak ve yenilikleri sürekli yaratarak ve tabii ki sürekli öğrenmeyi başararak ancak gerçekleştirebilir.
Peki hocam, yüzyıllardır e, kuşak kavramı hep konuşulur, kuşak çatışmalarından bahsedilir. yirminci yüzyılın sonlarında ama özellikle de yirmi birinci yüzyıl içerisinde bu kuşak konuları yönetim alanında çok fazla konuşuluyor. Sizin de çalışma alanlarınızdan bir tanesi. Peki bu yüzyıl farklı kuşaklara hazır mıydı ya da kuşaklar bu yeni yüzyıla hazır mı?
Peki, teşekkür ederim bu soru için de. Şimdi hangi kuşak ne kadar hazırdı? Bunun cevabını vermek çok kolay değil. Aslına bakarsak hem bireysel olarak hem de toplumsal olarak değişimlere hazır olmak kolay değil. Tahmin edebilmek de çok kolay değil. Ve bir genelleme yapmak da belki doğru değil. Çünkü bazı toplumlar özellikleri gereği, gelişmişlikleri gereği değişime daha açık olabilirler. Bazı toplumlar daha kapalı olabilirler. Bunu birey düzeyinde de ifade edecek olursak bazı bireylerin değişime açıklığı, kişilik özellikleri itibariyle baktığımızda daha fazla olabilir. Bazıları daha kapalı olabilir. Kuşaklara gelince, kuşakların özelliklerine bakarak belki bu soruya yanıt vermek, yanıt aramak mümkün olabilir. Şimdi veteranlara baktığımızda kırklı yıllar öncesi doğan kuşak çok daha kuralcı, çok disiplinli, yokluğu iyi bilen, savaş görmüş bir kuşak. O kadar kuralcı ve disiplinli ki kendileriyle ilgili özelliklere baktığımızda ya da hikayelere de baktığımızda kahvaltıya bile kravatla oturdukları belirtilen bir kuşak. Çok çalışan, sadakat duygusu aşırı yüksek olan. Dolayısıyla aslında kuşakların her birini ya da her dönemi daha önce de belirttiğimiz gibi o dönemde yaşanan olaylarla, meydana gelen değişimle birlikte ele almak gerekiyor. İşte veteranların dediğimiz gibi yoklukla, savaşla gelişen bir yaşamları var. Dolayısıyla şu anda da toplum içerisinde yüzde olarak baktığımızda sayıları tabii ki gittikçe azalmış vaziyette.
Ondan sonra gelen kırk beş altmış dört yılları arasında, bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında doğduğu belirtilen bebek patlaması kuşağına baktığımızda da İkinci Dünya Savaşı sonrası özellikle kendisinden önceki kuşağa göre belki biraz daha iyimser ve biraz daha güvenli bir ortamda yetişmiş. Çok çalışmak gerekliliğine inanmış, disipline inanmış, sadakat duygusu yüksek olan ve pek çok buluşu, ilkleri yine gerçekleştirme özelliği olduğu gibi bunları da gerçekleştiren bir grup olarak görülüyor. Bebek patlaması kuşağı yaşamı süresi içerisinde birçok değişimi de yaşamış olan bir kuşak. Baktığımızda işte ilk televizyonu gören, fast food'u gören bir kuşak. Daha sonraki bu yine yirminci yüzyılın son çeyreğine doğru olan gelişmelerle de ilişkili olarak belirtilebilir. Bilgisayarı, interneti, mobil telefonu görmüş olan bir kuşak. Ama bütün bu gelişmeler çerçevesinde ayak uydurduğu da belirtilebilir bütün gelişmelere, internet dahil, bilgisayar kullanımı dahil. Ama genel olarak baktığımızda hafif de olsa bilgisayardan bir korkuları var. Biraz uzak duruyorlar gibi böyle bir özellikleri var. Bebek patlaması kuşağından sonra X kuşağını söyleyecek olursak, bebek patlaması kuşağı çok çalışan anne babaları içeren bir kuşak. Dolayısıyla X kuşağı da çalışan, genel olarak baktığımızda ortalamadan söz ediyoruz. Dünyanın her yerinde böyle değil bunlar tabii ki ama çalışan anne babanın çocukları, ailelerin parçalandığı, ayrılmaları çok da yaşamış olan bir kuşak. Disiplinli ama biraz daha böyle iş yaşam dengesini kurmaya çalışan. Çünkü bebek patlaması kuşağında altmış saatlik çalışma haftası varken X kuşağında bu tabii ki altmış saatlik çalışma haftasının aşırı olduğu ve iş yaşam dengesinin kurulması gerektiğine ilişkin bir ön e, düşüncenin, tutum davranışın öne çıktığını görebiliyoruz. Problem çözümüne yatkın ve problem çözmeyi de aslında başkalarıyla birlikte değerlendirmeler yaparak, kafa yorarak denilen türde çözmeye çalışan bir kuşak olarak görülüyor. X kuşağından sonra ve şunu da söylemek gerekir, Y kuşağına geçmeden önce, X kuşağı aslında internet kullanımına alışkın bir kuşak. Yani bunu rahatlıkla kullanabilen, mobil telefonu rahatlıkla kullanabilen, buna ayak uydurmuş, bu değişime kendisini alıştırmış olan bir kuşak olarak görülüyor. Y kuşağına baktığımızda X'ten sonra gelen, belki de en çok üzerinde durulan kuşakların bugün itibariyle bu kadar çok konuşulmasına neden olan bir kuşak olarak ifade edilebilir. Ve tabii ki teknolojiye çok çok daha yatkın olan bir kuşak.
İnterneti, bilgisayarı, sosyal medyayı özellikle rahat kullanan, çünkü sosyal medyanın gölgesinde büyümüş olan bir kuşak olarak görülebilir. Ancak çabuk da sıkılan bir kuşak. Dolayısıyla önceki kuşaklar gibi sadakati yüksek değil. Çok fazla çalışma yaşamı itibarıyla baktığımızda da fazla iş değiştiren bir kuşak olarak görülebiliyor. Ve G'den sonra gelen Z kuşağı. Şimdi kuşak çalışmalarına baktığımızda hem biyolojik hem sosyolojik olarak kuşakları değerlendirmek gerekir. Biz genel anlamda biyolojik, yani doğum tarihleri itibarıyla ama aynı zamanda da o tarihler içerisinde meydana gelen toplumsal olaylar itibarıyla değerlendiriyoruz kuşakları. Bazı araştırmacılar Z kuşağının bin dokuz yüz doksan altıda ya da doksan altı itibarıyla doğumlarını ele alırlar ve iki bin on ikiye kadar tarihlerler. Dolayısıyla iki bin on ikiden sonra, hatta iki bin yirmi beşe kadar da doğumu tarihlenen kuşak olarak da alfaları belirtirler. Eğer biz de bin dokuz yüz doksan altı veya bir takım çalışmaların ele aldığı gibi iki binli yılları Z kuşağının doğumu olarak ele alırsak eğer, şu an e, belki de yaşam içerisinde, toplumda, dünya nüfusu içerisinde daha kalabalık olan bir yüzdeyi oluşturan kuşak olarak görülebilir. Teknolojinin hemen hemen tamamen içine doğmuş olan bir kuşak olarak görebiliyoruz. Dolayısıyla yirmi birinci yüzyılın o hızına, özelliklerine uyum sağlayabilecek ama hangi açıdan? Özellikle teknolojik açıdan uyum sağlayabilecek, buna daha hazır olan bir kuşak olarak görülebilir. Eğer e, göç kavramından hareket edecek olursak, dijital göçmenler Z'den önceki belki kuşağı, kuşakları anlatabilir ama yerliler, dijital yerliler Z'leri, alfaları ve alfadan sonra gelecek olan gamaları bize anlatacak olan kuşaktır. Dolayısıyla yine yüzyıl itibariyle bakacak olursak aslında alfalar yirmi birinci yüzyılın çocukları, yirmi birinci yüzyıl doğumlular daha çok. Önceki kuşaklar ise yirminci yüzyıl ve onun son dönemlerine ilişkin doğum tarihi itibarıyla tarihlenen kuşaklar. Dolayısıyla biraz önce de söylediğim gibi çok kesin bu kuşak çok daha hazır, diğer kuşak daha az hazır, daha fazla hazır şeklinde değerlendirmeler yerine kuşakların yaşamış olduğu dönemlerdeki değişimleri dikkate alarak ne kadar hazır olduklarına ilişkin yorumlar yapmak daha doğru olabilir. Eğer baby boomer ya da bebek patlaması dediğimiz kuşak yirminci yüzyılın son çeyreğinde daha fazla dijital değişimle, bilgisayarla, mikro bilgisayarlarla, internetle karşılaşmış ise yine buradaki değişimden hareketle bakacak olursak kendinden sonra gelen X ve Y ve Z'lere göre daha az hazırdır. Fakat şunları unutmamak gerekiyor. bin dokuz yüz seksenlere baktığımızda, seksenlerde yapılmış olan çalışmalara baktığımızda bunlar makaleler, dergiler veya kitaplarda yayınlanan çalışmalar olabilir. Aslında yirmi birinci yüzyılın bir dijital devrim yaratan dijital çağ olacağına ilişkin ipuçlarını görmek mümkündür. Dolayısıyla yirmi birinci yüzyılın özelliklerinin neler olabileceği demek ki seksenlerin başından itibaren bir şekilde bizlere hatırlatılmaya çalışılmış, aktarılmaya çalışılmış. Eğer bazılarımız hangi kuşak olursak olalım, bireysel özelliklerimiz açısından değişime daha açık bireyler ya da özellikleri itibarıyla, gelişmişlikleri itibarıyla değişime daha açık olan toplumlar açısından olaya bakacak olursak bu iç ipuçlarını değerlendirmiş ve bunlara göre de kendimizi bireysel olarak, grup olarak ve toplumsal olarak geliştirmiş olabiliriz. Dolayısıyla biraz önce de ifade ettiğimiz gibi yirminci yüzyılın bu son çeyreği yirmi birinci yüzyıla hazırlanma açısından gerçekten de önemli çalışmaları ve önemli ipuçlarını içeren bir dönem olarak kendisini göstermekte. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Alvin Toffler'ın yaptığı bir çalışma var. Bu çalışmada, çalışmada yirmi birinci yüzyıldaki bireylere ilişkin ipuçlarını veriyor ve diyor ki yirmi birinci yüzyıldaki bireyler aslında okuma yazmayı bilmeyen cahiller değil, eğitimi olmayan cahiller değil. Aslına bakarsanız eğitimi de olan ancak yapılanlardan, deneyimlerinden öğrenmemiş ve sürekli olarak bunları değiştirmeye çalışmamış, kendini geliştirmemiş olan kişiler olacak. Bunu da öğrenmenin ne kadar önemli olduğu ve sürekli öğrenmenin biraz önce de ifade ettiğimiz gibi bireylerin, toplumların kendilerini yüzyıllar içerisinde yaşadıkları dönemler itibarıyla meydana gelecek olan değişimlere ne şekilde hazırlamaları gerektiğine ilişkin yorumlar ve değerlendirmeler açısından ele almak tekrar gerekebilir. Eğitimin önemini tekrar tekrar vurgulamak gerekebilir. Bu sürdürülebilir eğitim, sürekli eğitim tabii ki.
Peki hocam, yirmi birinci yüzyılın özelliklerinin neler olabileceğinin aslında yirminci yüzyılın son çeyreğinde çok ciddi ipuçları e, halinde bize sunulduğunu söylemiştiniz. Dolayısıyla farkındalığı yüksek olan bireyler herhalde yirmi birinci yüzyıl için hazırlıklarını yapmışlardır. Ancak genel olarak bakacak olursak yirmi birinci yüzyıl e, tam olarak hangi yetkinlikleri gerektiriyor?
E, farklı kuşaklar açısından baktığımızda belki özellikle de Z ve farklı araştırmalar açısından e, alfa, gamma kuşaklarından da bahsettiniz. E, hem toplumsal yaşamda aktif olan bireyler hem de iş yaşamında olacak e, bireyler için hangi yetkinlikler öne çıkacak?
Hı hı. Şimdi aslında yetkinliklere, becerilere baktığımızda yüzyıllar itibariyle ya da yirmi ve yirmi bir birbirine yakın yüzyıllar olduğu için söyleyelim. Çok farklı yetkinlikleri, bilgi ve becerileri gerektirmiyor. Çok temel yetkinlikler, beceriler var. Biliyoruz, karmaşık problemleri çözme, yaratıcı olma, yenilikçi olma, müzakereye açık olma, etkili müzakere yapabilme, eleştirel düşünebilme, liderlik yapabilme, insan yönetme, iletişim, hizmet odaklı olma, kalite kontrolü, muhakeme ve karar verme, aktif dinleyici olma gibi çok sayıda on ile on sekiz arasında belirtilen yetkinlik var. Temel olan bu yetkinliklerin sırasındaki değişim aslına bakarsak. Yani yirmi birinci, yirminci yüzyılda da bu değişim, bu bilgi, beceri ve yetkinliklerden söz ediliyor idi. yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri olarak baktığımızda da yine biz aynı yetkinlikleri görebiliyoruz. Ne oluyor? Bunların sırasında değişim söz konusu olabiliyor. Fakat şunu da ifade etmekte yarar var. Başlangıçta dedik ya, yirmi birinci yüzyıl değişim, teknoloji, dijital çağ olarak tanımlanıyor diye. Değişimin çok hızlı olduğunu belirttik, kesintisiz olduğunu belirttik. Dolayısıyla yirmi birinci yüzyıl içerisinde iki bin on beş ile iki bin yirmiye baktığımızda biraz önce saymış olduğumuz yetkinliklerin sırasında hızlı bir değişim olduğunu görebiliyoruz. Belki bir önceki yüzyılda bunlar daha sabit bir şekilde devam ediyor idi. Ama yirmi birinci yüzyılın bu hızlı değişimi kendisini her alanda gösteriyor. Örneğin iki bin on beş yılındaki yapılan çalışmalara baktığımızda çok farklılık olmayabilir ama sıra itibariyle baktığımızda, yani hangisi daha öne geçmiş bu şekilde baktığımızda karmaşık problem çözme yine birinci sırada, iki bin yirmide de birinci sırada görülüyor. Başkalarıyla eşgüdümlü çalışma iki bin on beşte ikinci sırada önemli bir yetkinlik olarak belirtilirken iki bin yirmide ikinci sıraya eleştirel düşünme gelmiş. İnsan yönetimi iki bin on beşte üçüncü sırada, iki bin yirmiye baktığımızda bir alta düşmüş gibi görünüyor. Çünkü yaratıcılık daha alt sıralardan, altıncı yedinci sıradan iki bin on beşte, iki bin yirmide daha üst sıraya gelmiş. Müzakere beşinci sıradayken iki bin on beşte iki bin yirmide yapılan çalışmalar sonucunda elde edilen verilere bakıldığında yedinci sekizinci sıralarda görülüyor. Muhakeme ve karar verme iki bin on beşte sekizdeyken bu sefer daha üst sıraya çıkıyor, beşe altıya yerleşiyor. Yani kısacası söylemek gerekirse problem çözme, karmaşık problemleri çözme. Çünkü bakın yirmi birinci yüzyıl karmaşık bir yüzyıl. Dolayısıyla karşılaştığımız problemler de karmaşık belki bir öncekilere göre. Dolayısıyla karmaşık problemleri çözme birinci sırada aranan bir yetkinlik olarak kendisini gösteriyor. Eleştirel düşünmek aynı şekilde ikinci sırada yer alan önemli yetkinlikler arasında görülüyor. Yaratıcılık üçüncü sırada, insan yönetimi çok önemli. Bakın bin dokuz yüz seksende yapılan çalışmaların hepsinde temel faktörün insan ve onun sahip olduğu bilgi olduğu belirtilmişti. Bu temel faktör olan insanın yönetimi dördüncü sırada ifade edilen bir yetkinlik. Eşgüdümlü çalışma, başkalarıyla birlikte koordinasyon içinde çalışma, duygusal zeka, yine Goleman'ın çalışmalarına baktığımızda seksenli yıllardan itibaren yapılan çalışmalar, bakın bugün kendisini çok daha fazla hissettiren duygusal zekaya sahip olma yetkinliği, becerisi. Muhakeme ve karar verme hemen arkadan, hizmet odaklı olma. Çünkü zamanımızda yine yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren yavaş yavaş gelişen, üçüncü yarısında çok daha fazla gelişmiş olan ve yirmi birinci yüzyılda daha da fazla görmüş olduğumuz hizmet sektörü ve bunun gerektirdiği hizmet odaklı olma ve müzakere. Bunu da unutmamak gerekir. Biz müzakere edebildiğimiz, konuları karşılıklı görüşebildiğimiz, konuşabildiğimiz ve birlikte problem çözmek için hareket edebildiğimiz sürece başarılı olabiliriz. Ve tabii ki kavramsal esneklik. Bunlar temel yetkinlikler. E bunları kişisel beceriler, kariyer becerileri, mesleksel beceriler olarak da belirli ya da bu sözünü etmiş olduğumuz ana başlıkların altına yerleştirmek mümkün olabilir.
Hocam, konuşmanızın başında çok önemli bir anahtar kelime kullanmıştınız, yapay zeka. Bugün e, insan kaynakları açısından baktığımızda e, kişilerin en önemli kaygısı herhalde acaba gelecekte yapay zeka benim işimi elimden mi alacak? Benim kariyerim nasıl biçimlenecek? Dolayısıyla hani bunu da göz önünde bulundurduğumuzda yirmi birinci yüzyıl içerisinde yeni kariyer olanaklarını nasıl biçimlendirebiliriz? Hangi özelliklere sahip olmamız lazım? Ya da geçmişte olup bugün olmayan kariyerler var mı? Ya da yeni çıkacaklar var mı? Bu konuda da bize biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki yine önceki yüzyıllarda olduğu gibi her yüzyılın içerisinde meydana gelen değişimler bir takım mesleklerin ortadan kalkmasına, Ya da onlara artık ortadan kalkması güzel bir ifade olmayabilir. O mesleklere ihtiyaç olmadığını artık belki söylemek mümkün. yirmi birinci yüzyıl itibarıyla da benzer gelişmeler söz konusu. Eğer yapay zeka merkezde yer alıyorsa, yapay zekanın etkin kullanımını sağlayacak olan meslek gruplarının geliştiğini, gelişmekte olduğunu ve gelişeceğini söylemek mümkün. İş analistliği bunlardan bir tanesi örneğin. Robotik gelişmelerin sağlanabileceği, siborgların geliştirilebileceği meslekler. Bunlar çok temel meslekler olarak karşımıza çıkacak. Bugün adını koyamadığımız ama gün içerisinde, zaman içerisinde bu dijital gelişmelerin yarattığı ihtiyaçlar çerçevesinde ortaya çıkan birçok yeni meslek, yapay zekanın etkin kullanılabileceği yeni mesleklerin olabileceğini söylemek mümkün ve bunlar hızla olacak. yirmi birinci yüzyılın o hızlı değişimine ayak uydurarak, o hızlı değişimin getirdiği sinerjinin yarattığı hızlılığa birbiriyle de çok ilişkili. Bunlara ilişkin biraz önce belirttiğimiz gibi siborgların üretildiği, bunlara ilişkin çalışmaların yapıldığı meslekler, robotik meslek, robotik cerrahinin daha fazla olacağı tıp alanında baktığımızda, işletme alanında baktığımızda özellikle iş analistliğinin ki bugün aslında o bile eskidi, algoritmanın öğretilmesi gerektiğine ilişkin pek çok söylemler oluyordu geçtiğimiz yıllar itibarıyla ve eğitim programlarının pek çoğuna da bunlar alınmıştı. Dolayısıyla program yazma, yazılımcılık, bütün bunların temel olacağı meslek gruplarını görmek mümkün olacak. Hatta son zamanlarda hep tartışılıyor. Geçenlerde üniversitemizde de bununla ilgili bir söyleşi vardı. Uzay tıbbı gibi. Uzay hukuku. Bakın bunlar işte yeni, aynı meslek içerisinde yeni alt alanlar belki. Bunları da söyleyebiliriz. Ve turizm açısından baktığımızda da bir yeni destinasyon belki gezegenler arası seyahatler. Dolayısıyla e, uzay rehberliği adı verilen yeni meslek gruplarının ortaya çıkacağı belirtilmekte.
DESEM ile Soru Yorum'a verdiğiniz katkı ve katılım için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte olmak benim için her zaman mutluluk verici bir faaliyettir. Sağ olun.